Abi yeni base'im hayırlı olsun mu? Kızlar bu sefer buldum.
Masası var, burası olur. Ananı sikeyim. Burası olmaz kanka.
Niye? Ne var içeride?
Kanka.
Kanka boş ver.
Oo iyi lan burası. Şurayı bir temizleyin bakayım.
İçeride horoz bile var kanka.
Oğlum oğlum.
Abiler var burada. Sadece abiler var. Ananı avradın.
Kanka. Ölmemiş mi lan?
Ben buna yakın mesafeye girmem. Ananı sikeyim.
Kanka başladı.
Kanka. Al şunu gözünü seveyim.
Kanka gel. Kanka vuruyorum gelmiyor. Üçüncü vuruşum.
Kanka
Vuruyorum gelmiyor.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Açıyorum bir, iki, üç.
Bana bak, vurma!
Kapattık, aldık bunu içeri.
Kanka.
Ne?
Kanka ölüyorum.
Lan, lan ölmüyor mu?
Bu çocuğu.
Batu şunu öldür kanka.
Lan içeride tavuk var amına koyayım. <laughs> Lan dur, tavuğu vurma.
<laughs> Tamam.
O bizim evcil tavuğumuz olsun artık.
Lan kanka niye öldürdün tavuğu ya?
<laughs>
Evcil tavuk olacaktı. Kanka yanlışlıkla alt kata indim, gelmeyin.
Lan oğlum.
Ananı sikeyim.
Oh shit.
O ne kanka?
Yaratıklar deniyor.
ananı sikeyim.
Lan Batu'ya
Yarrağı
Hepsi hepsi geliyor.
saldırıyorlar.
beş yüz I Q mu?
Kırdılar kırdılar. Salak kırdılar.
Enfeksiyon kaptım.
Öleceksin öleceksin.
Kanka enfeksiyon geçiriyorum.
Kaç öleceksin.
İrlandalı boksör gibi bir dövüyorum. Batu da zeker zeker diyor. Üzerine blok koyuyor.
<laughs> Mal amına.
Kırıyor kırıyor.
elli tane hastalığım çıktı ya. Nasıl bir yaratık bunlar?
<laughs>
Uf, bayağı kalabalık lan orası.
Kanka şu bağıranlara baksana. beş tane arka arkaya.
Aynen.
Amına koyayım.
Kanka yolladım onları, yolladım.
<laughs> Lan ben şey yapacağım.
<laughs> Yolladım onları mezarlarına.
Zombi geldi. Ya nereden bağırıyorsun kanka?
Kanka halledersin.
Kanka evin var.
Biraz sesleri geliyor.
İki tane bağıran geldi.
Evi terk et.
Kanka iki demek yirmi iki olacak demek. Onu...
Kanka iki demek
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
tok otomobil demek kanka ben.
Ya
üç dört tane bağıran var. Sizin buraya geri dönmeniz lazım. beş tane.
Polis!
Polis var, ananı avradını her tarafını.
Ananı avradını polis gibi. Git polisi uzakta öldür. Kanka polisi öldürün.
oğlum İlker yardıma gel. İlker yardım.
Kanka patladı. Molotof at Batu.
Sence bende var mı kanka?
Kanka dur o zaman. Yardımcı ol bana. Kanka.
Benim aklıma bir fikir var. Benim fikrim var. Sizde yok ama. <laughs> Trader'dan el bombası satın alıp geliyorum.
Oğlum bu nereden çıkıyor Batu?
Run.
Bilmiyorum oğlum patlıyor.
Amına koyayım.
Kanka bunların hepsi çıkıyor. Gel, gel, yanıma gel.
Batu.
Kanka ben yapamıyorum.
Bora <laughs> kanka.
Ha.
Acil gelmen lazım. elli kişi oldu bunlar.
Geldim.
Tam bomba atmadık yani bak.
Anasını sikecekler memleketi kurtarıcı geldi amına. Bu F P S ne? Allah bismillah.
Bu işte.
Ne oluyor kanka?
The Winged Hussars arrived.
Lan ne yapıyorsun?
Lan lan lan.
Bizim artık bu savaşı devam ettirecek lojistiğimiz kalmadı.
Ananı!
Ananı sikeyim.
Kanka bomba var mı?
Bomba var oğlum.
Kanka
Sallayın.
Benim üzerime.
arkada.
Bir tane sallayabilirsin.
Siz bana Allah bismillah. on biri duvar mı?
Al.
Lan duvar yıkıldı. Sur yıkıldı.
Kanka ben burada duvarı.
Sur yıkıldı. O otomobil.
Kanka burası da yıkıldı.
Kanka sarı gözlü bunlar. Sarı gözlü. Ananı sikeyim. Ananı avradını kitabını Ahmet'ini sikeyim.
<laughs> Batık.
Kanka az önce bir horttan kaçtım. Bir kere yanına gelmem lazım.
Arkadan da iki tane daha geliyor. Lan Batu onlardan mı kaçtın?
Ama bunlar ne? Batuk.
<laughs>
Kanka bitmiyor, arkasından gelip gelip duruyor.
Kanka bir, o, niye boşa sövüyorum? İnanılmaz terledim.
Da ya şu yandaki çatıda oynayın.
Köpek de geldi. Köpek de geldi.
Kurtlar oğlum, kurt o.
Kanka bana yakın oynasanız da.
Aha kurt bizden. Kurt öldürme, kurt öldürme.
Kurt bizden mi kanka?
Kanka diğerlerine vuruyor.
Alper.
Kurt öldü.
Kanka sana vuruyor.
Kurt öldür, kurt öldür. Dolunay oldu, kurtlar gelecek.
Evet sanki ben de görüyorum. Işık yanıyor lan burada. Beyler. Niye sadece Southwest'te ışık yanıyor?
Ee, çığlıkçılar geliyor. Saldırı var, bir şey oluyor. Dolunay gerçekten. beş yüz tane çığlıkçı geliyor. Herkes savunmaya.
Ben görmüyorum oğlum. Neredeler?
Yani
Önümde.
Aa gördüm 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 gördüm.
kör gözünü sikeyim. Kanka empty war jar yok.
Lan oğlum yukarı çıkmış, yukarı çıkmış.
Lan lan lan.
Kanka şeylerinden çıkıyorlar. Merdivenden çıkıyorlar.
Merdivenden, merdivenden kanka. Çabuk o merdiveni toplayın.
Merdiveni topluyorum kanka.
Aşağıdan topla. Panik odası, panik odası, panik odası.
Tamam kırdım merdiveni. Merdiveni kırdım.
Kanka panik odası çatısına çıkın çabuk. Kanka beni, beni ne olur kurtarın amına koyayım.
Götümüze vuruyor. Motora Kanka altına frame koy çık. Sura çık, oradan ayarlarsın. Sura çık, sura sura sura. <laughs> Amına koyayım şu görüntüye bak.
Kanka. Kanka bir şununla bir şey deneyeceğim. Bir gelsene.
Benim silah gitmiş.
Ananı sikeyim çok.
Oha. Bora'nın yanına gidelim. Gel gel gel. Bora neredesin?
Aa. Kanka bu ne?
Binin abi.